Geldim.
Ha, geldiniz mi hocam?
Geldim.
Geldiniz. Tamam. Tamam.
Tamam.
Tamam. Değerli arkadaşlar, değerli arkadaşlar, Yıldırım Beyatlı Doğan hocamızın sunumuyla Felsefenin Başlangıç İlkeleri konulu George Politzer'in kitabını esas alan canlı söyleşimiz başlıyor. Şöyle bir yöntem izleyeceğiz. Daha önce hocam sağ olsun hepimize bu konuyla ilgili metin, iki video kaydı ve yansıların gönderdi. Umuyorum bu eğitime katılan arkadaşlarım, tartışmaya katılan arkadaşlarım tümü bunu okumuştur. Dolayısıyla orada yönlendirme metninde de şunu belirttik. Bunu canlı söyleşi şeklinde yapacağız. Fakat sorular WhatsApp üzerinden bize gelecek ve hocama biz bunu mesaj olarak ileteceğiz. O da cevaplayacak diye. Şu ana kadar Mevlüt Erden arkadaşımızın soruları var. Hatice Şafak arkadaşımız soru sordu. Onun dışında Levent Macar arkadaşımızın ve Hülya Güvenç arkadaşımızın soruları var. Bu soruları şimdi ben hocama yönlendireceğim. Hocam sırasıyla bunları cevaplayacak. Bu arada sormak istediğiniz başka şeyler olursa WhatsApp üzerinden gruba yazarsınız. Onları da hocama ben iletirim. Durum bu değerli arkadaşlar. Hoş geldiniz. Başlıyoruz. Sayın hocam, Mevlüt, Mevlüt Erdem arkadaşın sorularını size yönlendiriyorum.
Efendim.
on tane sorusu var arkadaşım. Tümünü birden mi yönlendireyim yoksa tek tek sorayım, siz mi cevaplarsınız?
Evet. Tek tek olursa daha iyi olur Feyzullah Başkanım.
Peki. Şimdi birinci sorusu aşkınlaş...
Yalnız özür dilerim.
Buyurun.
Daha önce çok kısa bir şey söyleyebilir miyim?
Buyurun. Hay hay buyurun hocam.
Sorularını gönderen ve sorularını kafasında taşıyarak söyleşimize katılan arkadaşlarımın hepsine teşekkür ediyorum. Çünkü bir soruya sahip olmak, o metni kitaptan söz ediyorsak zihne yerleştirmekle eşdeğerdir. Bu benim sorum olmayabilir, bir başkasının sorusu da olabilir. Bu. Evet, bekliyorum.
Peki. Şimdi değerli hocam,
Evet.
değerli hocam, Mevlüt Erden arkadaşın sorularını sırayla söylüyorum.
Dinliyorum.
Bir tanesi aşkınlaşmak sözcüğünü Türk Dil Kurumu'nda bulamadım diyor. Siz ona cevap yazmışsınız.
Evet.
E, dolayısıyla e, onu tekrardan burada belirtmeye gerek var mı yok mu? Siz karar verin. Buyurun.
Bence, bence gerek yok.
Peki. Onun dışında ikinci sorusu, ölen kişinin geride bıraktığı düşünce ve eserler o kişinin ruhunu yansıtır mı?
Evet.
Ruh da bedenle birlikte ölür mü?
Şimdi,
Madde ruh ilişkisi.
evet. Şimdi e, ikinci ders zaten materyalizm. Ve materyalizm konuşurken tabii ki dini de konuşacağız, konuşabildiğimiz kadarıyla. Bu sorunun cevabı, e, bu sorunun cevabı dediğim Mevlüt Bey'i e, işgal eden soruya biraz şöyle bakmak gerekiyor. Düşünce ve eserleri dediği zaman eserleri tabii kalıcıdır. Düşünce dendiğinde, yani ruhu devam ediyor dendiğinde bu bildiğimizde biraz aykırı. Çünkü düşüncenin kaynağı dış dünyanın nesnel algılaması ve dış dünyanın zihnimize, maddenin zihnimize yansımasıyla gerçekleşir. Bu konuda da işleyici organ beyindir ister istemez. Ancak beynin dışındaki organlar da, yani sistem de buna katılır. Dolayısıyla ölüm dendiğinde soluğu tükenmiş bir insanın bedeni e, soluksuz, cansız kaldığında düşüncesinin devam etmesi fiilen imkansızdır. Ancak eserleri devam eder. E, bu soruyu da şöyle bitireyim. Latinlerin pek çok arkadaşımız duymuştur, bir e, sözü vardır. Bir insan gerçek anlamda adı yeryüzünde en son anıldığı gün ölür der. Yani bu biçimde yaşar. Evet.
Çok güzel. Teşekkür ederim. Üçüncü sorusu arkadaşın, lab ne demektir?
Rica ederim. Bunun için özür dilerim. Bu bir kısaltma herhalde.
Evet, bence de.
Bu mesleki yozlaşma diye kabul etsin e, arkadaşlarım ve Mevlüt Bey. Laboratuvarın kısaltılmışı
Tamam, teşekkürler.
diye biliyorum.
Dördüncü soru, zihnin enerjisi nedir?
Evet. Şimdi ben orada, yani polislerin söylediği şey şudur. E, benim de e, bildiğim şey. E, tamam, canlı dünyaya geldi. Ama de, bir hücre olarak, daha doğrusu iki hücre birleştiğinde bir başkası dünyaya geliyor. Bütün bu iş, bütün bu hareket bir enerjiyi gerektiriyor. Bu enerji nereden geliyor diye. Biz şimdi enerji diye bildiğimiz şey e, ışık, ses, ısı, hareket gibi. Canlılığın enerjisi hücrenin e, ona bildirildiği biçimde veya türünde e, olan giz yazıya göre üremesidir. Bu nereden geliyor? Bu bütün canlılarda daha terliksi hayvan ilk hücre ortaya geldikten sonra meydana geliyor. Çünkü e, bir çiçek, bir böcek, bir e, hatta yerine göre e, bir kaya, bir mikrop, bir virüs, her neyse Doğada e, bunun oluşumunu sağlayan canlılık enerjisi, yani kendiliğinden oluşan enerji veya kendilik enerjisi insanın varoluşunun temel nedenidir. Ve bu şekilde bir evrimleşmenin çekirdeği, farklılığı sadece insana ve dünyaya özgü. Peki bu nereden geliyor? Bu ille nereden geliyor diye e, şey yaparsak geriye doğru gideriz. Tamam. Hep her şey biyolojik, canlı, organik. Peki ilk başta ne vardı? Madem ki güneş, güneşin etrafında bir gaz bulutuyken dünya döndü, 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 soğudu ve sonra e, dünya oldu, soğudu. Bütün hikaye şu. Aslında ortada canlılık falan yoktu başlangıçta. O, olan şudur. Şeylerin e, volkanik patlamaların yüksek elektrik gücü çok temel olan dört elementi karbon, hidrojen, nitrojen, oksijen bunları etkileyerek e, bir yapı oluştu. Yani o volkanik patlamalarla oluşan elektrik. Bu da canlıya dönüştü. Dolayısıyla ilk enerji bu. Oldum olası o enerji hep devam eder canlılıkta. Ha, bunun kanıtı var mı? Daha önce çok kısa söylemiştim. Var kanıtı. Eğer, yani şöyle diyorum ben, e, dünya dönerken başlangıçta altı milyar yıl önce volkanik patlamayla karbon, hidrojen, nitrojen, oksijen atomları bir araya geldi, bir kimyasal tepkime oldu. Bu da organik molekülü doğurdu. Yani proteini doğurdu. Şimdi insanda yirmi küsur, yirmi dört mi ne, e, protein var ki bunu yirmi dört mi ne diyen doktordur, kusura bakmayın. Tam sayıyı bilmem gerekiyor. Madem canlılık böyle oluştu, o zaman biz deneysel olarak amino asitleri, yani temel proteinleri laboratuvarda oluşturabilir miyiz diye. Madem ki biz bunun e, elektrik enerjisiyle e, inorganik olan, canlı taşımayan moleküller bir araya geldiğinde canlı oluşu, evet becerdiler. yirmi üç tane amino asitin yirmi bir tanesi aynen bu koşullarda oluşturulmuş deneyle e, meydana geldi. Onun için insanlar klonal üretiminden, canlılık bilmem nesinden söz ediyorlar. Evet.
Teşekkür ederim hocam.
Rica ederim.
Beşinci sorusu Mevlüt Erden arkadaşımızın, nesnenin ifşası ne demektir?
İfşa, açık etme. E, nerede kullandığım metni, e, metinde onu hatırlamıyorum ama nesnenin ne olduğunun, neliğinin anlatılmasıdır, açıklanmasıdır.
Evet.
Yani bu ifade aynı zamanda şunu da gösteriyor. Siz doğru soruyu sorarsanız, doğru soruya esas alacak gözlem yaparsanız bu sizi nesnenin neliğine, yani niteliğine, işlevselliğine götürür. Dolayısıyla ifşa derken efendim işte e, bunu bir ruh yarattı, e, bu nereden geldi bilinmiyor. Böyle bir şey söz konusu değil. Aklı, gözlemi, deneyi kullandığınız zaman açık ediyorsunuz. Yani gizli tutulmaya çalışılan ya da burjuvazinin gizli demeye çalıştığı bir şeyi ifşa sözcüğüyle polisler bir anlamda tiye alıyor.
Anladım hocam. Teşekkür ederim. Altıncı sorusu, canlılar genellenemez derken, örneğin kuşlar, hayvanlar, insanlar, bitkiler derken genelleme yapıyoruz. Bunu yapmamak mı gerekir diye sormuş Mevlüt Hocam.
Evet. Yok, kitapta şey diyor, e, siz canlılardan söz ederken her bir bireyden ayrı ayrı söz edersiniz. Yani insanlar diyerek bir insandan söz edemezsiniz. Atlar diyerek e, bir attan söz edemezsiniz.
Hı hı.
Onun bir varlığı var, tekil bir varlığı var. Bu varlığın yer alışı var. Bu yer alışı ben beş duyumla algılıyorum, zihnimde yansıtıyorum. Bunu söylemek istiyorum.
Teşekkür ederim.
Canım.
Varlıkların genel adı bir örüntü değil midir diye sormuş.
Şimdi örüntü şey kapsamındadır. Düşünce modellemesi, yani siz e, birden fazla düşünce kırıntısını belli bir sistem içinde bir araya getirdiğinizde o örüntü sizi, o, o örüntüyü kullanarak siz düşünceyi ilerletir, çözümsel bir nitelikte kullanırsınız. Dolayısıyla e, varlıkların genel adı bir örüntü değildir. Ama varlıkları anlayabilmek için bir düşünsel örüntüye ihtiyacımız var.
Teşekkür,
Yani biz örüntüyü sadece düşünceyi kullandığımız zaman kullanabiliriz. Evet.
Teşekkür ederim. Dokuzuncu sorusu, Sufi inancına sahip biri düşüncesini eyleme geçiriyor.
Rica ederim.
Örneğin Yunus Emre düşüncelerini dizeler ile eyleme geçiriyor. Yunus Emre'ye materyalist diyebilir miyiz?
Hayır diyemeyiz. Çünkü e, bunu da metafiziği de anlattım ikinci derste ama şunu söyleyeyim. E, bir e, Yunus Emre'nin herhangi bir dizisini aldığınızda bunun dış dünyada bir karşılığı var mı? Hayır, yok. Yani dizeyi, içeriğini, şiirin içeriğini, anlamını dış dünyaya yansıttığınızda bunun bir karşılığı yok. Bir can var, e, bir candan içeri dediğinde ne anlatıyor? Yani iki can iç içe mi? Onu mu anlatıyor? Bir hamileyi mi anlatıyor? Yoksa insan vücudunda canlı bilmem kaç trilyon hücre var. Onu mu anlatıyor? Hayır, hiçbiri değil. Bu sadece ve sadece metafizik bir bakıştır. Çünkü geriye doğru gittiğinizde e, bir e, başlangıç vardır. Başlangıç maddesi olmayan bir ruhun eseridir. Dediğiniz andan itibaren siz materyalist değilsiniz. Siz e, materyalist dışı düşünüyorsunuz. Dolayısıyla siz bunu şiir de yazabilirsiniz, şarkı da söyleyebilirsiniz. Hatta bunu bir düşünce olarak belirtebilirsiniz. Yunus Emre dili ve kavmi diyeyim, o kültürü, Türklüğün kültürünü olağanüstü güzellikte bize taşımış bir insandır. Ve eğer Yunus Emre'nin sadece şiir, siz şiirleri dediğiniz için ben böyle söylüyorum ama Yunus Emre'nin şiirlerindeki düşünceyi ele aldığınızda, özellikle doğayla ilgili gözlemlerine baktığınızda son derece nitelikli bir gözlem gücü olduğunu, doğayı da çok çok iyi e, gördüğünü söyleyebilirim. Çok kısa bir şey söyleyeceğim. Miskin ve Derviş isimli bir romanım var benim. Yunus Emre'yi anlatan bir romandır. Ben Yunus Emre'nin cahil olduğunu zannetmiyorum. Bir söylentiye göre de Arapça ve başka dilleri de çok iyi bildiğini biliyorum. Tapduk Emre ile Hacı Bektaş ve daha önceki e, büyüklerle ilişkisinde ona bilgelik veren sözlerini dikkatle izlediğinizde hepsinin doğal bir gerçekliğe bir biçimde işaret ettiğini görürüz. Ama Yunus Emre materyalist olduğunu bilmiyor muydu? Hayır, bilmiyordu. Hiç şaşırmamak gerekir. Çünkü ikinci derste de söyleyeceğim, e, Engels'in zannediyorum şaşkın materyalistler dediği, yani materyalist olduğunu bilmeden e, materyalist olan insanlar var. Dolayısıyla Yunus Emre'ye Mevlüt Bey'in sorusunun ilk cevabı, verdiği örnekten kalkarak e, materyalist demek mümkün değildir.
Teşekkür ederim hocam. <clears throat> Onuncu ve son sorusu Mevlüt Hocam'ın. Devrim işçilere bir kez iyi anlatılırsa anlarlar denmekte. Bu bana doğru gelmiyor. Yıldırım Hoca'nın dediği gibi işçinin oturduğu minder iyice tutulmadan ayağa kalkmaz.
Yıldırım Koç.
Yıldırım Koç Hoca'nın, evet. Sözünden hareketle işçiye çıkarlarının ne kadar güzel, sade bir dille anlatsan da anlamıyorlar çoğunu. Çeşitli nedenle örgütlenme çalışmalarına katılmıyorlar. Bu da sendikalı işçi sayısı ile genel işçi sayısını karşılaştırıldığımızda görüyoruz. Anlatarak işçileri devrim yolu, işçilerin devrim yoluna girmelerini sağlayabilir miyiz? Yoksa şartların o işçileri harekete geçme şartlarının olgunlaşması ile onların kendiliğinden gelen hareketlerine öncülük etmek mi daha doğru devrimci bir tavır?
Evet, şimdi bu soruya yanıt verirken e, Mevlüt Bey'in de benim de ortak e, başvuru kaynağımız Yıldırım Hoca, Yıldırım Koç. Onun e, işçi sınıfı ile ilgili e, Türkiye'de işçi hareketleri tarihiyle ilgili bir kitabı vardır. Şimdi bir yanda bin dokuz yüz otuz dördün, yani ikinci sanayi devrimini yapmış ülkenin filozofu Politzer, öbür yanda da e, yirminci yüzyıl ve yirmi birinci yüzyılda Türkiye'de olan bir düşünür ve e, işçi hareketini çok iyi bilen bir insan. Başlangıçta baktığımızda gerek Politzer'in gerekse Yıldırım Koç'un işçi tanımlarının çok farklı olduğunu göreceğiz. Bu farkı aynı zamanda bir ülkeden diğerine de e, uzatabiliriz. Dolayısıyla bin dokuz yüz otuz dört yılı e, koşullarındaki işçi tanımı ve işçiye neyin nasıl anlatılacağı söylendiğinde Türkiye'de henüz milli burjuva meselesinin hala tartışılabildiği bir dönemde işçiyi Politzer'in tanımladığı gibi görmekte e, biraz zorlanacağız düşünüyorum. Evet, o lafı ben de çok seviyorum. Altındaki minder yanmadıkça ayağa kalkmaz lafını. Bu hem bir yaşam deneyimi hem de o yaşam deneyiminin e, bir şeyidir, sonucudur. Ben Mevlüt Hoca'ya şunu hatırlatmak istiyorum. Şu an devam eden işçi hareketleri var. Ve partimiz ne diyor? Mutlak surette bu işçi hareketlerine biz zihinsel ve bedensel katkıda bulunuyoruz. Her seferinde bir ulusal kanal temsilcisi gidiyor, parti temsilcisi gidiyor. Dolayısıyla biz işçi hareketinin içindeyiz. Peki bir şey anlatmak dendiğinde oturup e, nutuk çekmek değil, böyle anlatılırsa hiçbir işe yaramaz. Ama o sizi yanında görürse o ortaklığın hangi nitelikli düşünceden geldiğini ve o ortaklığın nitelikleri, niteliksel koşulları tanımlandığında bir de bakıyorsunuz ki herkes aynı cephede. Böyle bakıldığında ben e, Yıldırım Koç'tan kalkarak Politzer'in işçi tanımının irdelenmesini e, sakıncalı görüyorum.
Teşekkür ederim hocam.
Rica ederim.
Mevlüt hocamın soruları bunlar. Şimdi Hatice Şafak arkadaşımızın bir sorusu var. Marksizm temelde bilimsel gerçekliğe dayandığına göre bilimin esnekliğiyle değişir mi? Yani bilimsel gerçeklikte değişen gerçeklere göre değişim veya evrimleşme gösterir.
İzninizle en beğendiğim soru bu. Onu söyleyeyim. Yani Mevlüt Hocam, bütün soruları çok beğendim. Ee, bunu beğenmemdeki şey şudur. Hatice Hanım e, bu soruyu sorarken e, ikinci dersin ilk konusuna değinmiş oluyor. O da şu. Ayrıntıya girmeyeceğim.
Ee, önce bir şey düzelteyim, pardon. Bilimin esnekliği lafı biraz e, su götürür. Bilim esnek değildir. Ancak bilim değişkendir. Şeyde e, idealistler diyorlar ki ya hani e, bizde bir laf vardır ya psikiyatride efendim deli bir tarafını beller, iki durur bir eller diye. Ya siz yıllardır on dokuzuncu yüzyıldan beri Marx ne dediyse onu yapıyorsunuz, hiç değişmiyorsunuz. Oysa idealizmi hayır efendim, son derece yanlış. Yanlış şurada. on sekizinci yüzyıl öncesine kadar Marksizm daha materyalizmi e, ki Marksizm öncesi materyalizmi e, belirleyememişken on sekizinci yüzyıldan sonra bir açılma oluyor. Neden? Çünkü bilim gelişiyor. Canlı hücre gelişiyor. Enerjinin dönüşümü gelişiyor. Ve biz insan biyolojisini çok daha iyi bir hale geliyoruz. Dolayısıyla bilime dayanan e, materyalizm e, ve sonunda Marksizm, tabii o Engels'in ve Marx'ın katkılarıyla artık diyalektik materyalizm dememiz lazım. Bu hale aldıktan sonra bilimdeki her değişme Marksizm'de diyalektik materyalizmde bir sıçramaya yol açmıştır. Yani dün kuantum yoktu. Bugün kuantum var. Kuantum konuşuluyor. Dün Einstein'ın görelilik kuramı yoktu. Bugün var. Bugün varken biz evreni, çünkü bir Marksistin evren konusunda da tanımlı fikirlerin olması gerekir. Evreni ve dünyaya bakarken e, neden dünyayı korumak gerekiyor? İnsanların ömrü ne şekilde devam eder? Doğayla ilişkinin kopması ne anlama gelir? Ve daha pek çok sorunun cevabını buluyoruz. Bu da Marksizmin asla e, yerinde kalmadığını, idealizm gibi e, dönüp dönüp aynı şarkıyı söylemediğini, bilimdeki her gelişmeyle Marksizmin özellikli ve özgün bir sıçrama yaşadığının belirtisidir. Evet.
Teşekkür ederim hocam. Buna siyasette de somut şartların somut tahlili diyoruz zaten, değil mi?
Rica ederim. Kesinlikle. Kesinlikle. Pardon. Tabii ki çünkü e, dediğiniz doğru. Dünyaya bakarken, kültüre bakarken ideoloji olmadan olmaz. Ve Marksist ideolojiyi konuşuyorsak eğer toplumu mutlak konuşmalıyız. Ve gerçekten de bugün Marksizmde sıçrama şudur. Bir şey daha söyleyeceğim. Fukuyama gibi rezillerin tarihin sonu diye tarif ettikleri şey, o dönem okutulan sosyoloji kitaplarında, toplum bilim kitabı. Efendim, e, Marksizm öldü.
Hatta Tansu Çiller nokta noktası da en son sosyalist devleti yıktık gibi kof bir övünmeyle ortaya çıktı. Ve bugün anlaşılıyor ki Marksizm asla ölmedi. Çünkü hemen Fukuyama'nın e, kitabından beş yıl sonra toplum bilimcilerin asıl tartıştığı şey, ya bu Marx'ı anlamadan bugünkü olanları anlamak mümkün değil sonucuna ulaştı. Evet.
Evet. Çok öğreticiydi bu kısım. Teşekkür ederim hocam.
Rica ederim.
Levent Macar arkadaşımızın sorusu var.
Evet.
Başlı başına kaos kuramı, pardon, ben materyalist felsefenin uzay, zaman ve yaşamın doğuşu konusunu sormak istiyorum. Başlı başına kaos kuramı yeterli midir? Bu konuda yeni görüşler var mıdır? Diye sorusunu yöneltmiş arkadaşımız.
Şimdi e, materyalist e, kuram veya materyalist benimseme e, oluş, uzay, zaman, hız gibi konularda farklı bir şey söylemez. Ama asıl söylediği şudur. Ya öyle değilse sorusunu sorabilecek insandır materyalist düşünür. Niye diye sorabilecek insandır. O niyeyi ya birisi söylesin de ben de aydınlanayım şeklinde değil. O niye derken onun öyle olmasını sağlayan koşulları bilmek ister. Ve o koşulların hangi e, etmenlerle bir araya geldiğini ve oluşa yol açtığını bilmek ister. Şimdi dolayısıyla materyalist e, dediğimiz zaman uzaya ve zamana bakışı e, ayrı değildir. Bilim ne diyorsa odur. Yani Einstein'ın görelilik kuramına göre ne diyorsa odur. E, diğeri de kaosla ilgilidir. O konuya çok kısa bir şey söyleyeceğim. Teori adını alıyor ama aslında teori değildir. Çünkü biz bir şeye teori diyebilmemiz için tek bir koşulumuz var. O teoriden biz bir varsayım üretebilmeliyiz. O varsayımı üretirken ya böyle değilse sorusu çok önemlidir. Çünkü varsayım ürettiğimizde onun öyle olup olmadığını anlarız. Bu da varsayımdır, yani hipotezdir. Kaos e, anlatımından, benimsemesinden, ben kuram demeyeceğim, e, bir teori e, üretmek mümkün değildir. Zaten kaos en çok olsa olsa bir yaşam bilgisidir. Dolayısıyla bizim tartışmamızda yeri yoktur.
Teşekkür ederim hocam.
Evet.
Hülya Güvenç arkadaşımızın sorusunu yöneltmek istiyorum.
Evet.
Rüyaların gerçekleşmesi, hissettiklerinin olması, tarihte öğrendiklerimize göre, örnek padişahlara bakılan falların çıkması. Bir örnek daha ilave edeyim.
Annem kırk yaşındayken eve gelen ahbaplardan birisi annemin eline bakıyor ve diyor ki sen altmış altmış iki yaş arasında hastalıktan öleceksin. Annem altmış bir yaşında hastalanıyor, altmış iki yaşında annem terkidiyar. İnsanların gençken materyalist olması kolay oluyor da kırkından sonra çekingen <laughs> materyalist oluyor. Daha çok bilinmezciler içerisinde yer alıyor veya ben öyle. Daha örnekleri var. Bu konuda ne diyorsunuz diyor arkadaş.
Valla e, Hülya Hanım benim en baştan itibaren yakın bulduğum insanlardan bir tanesidir. Bütün partidaşlarımı yakın buluyorum. Ama e, onunla yollarımız çok dolaylı olarak değişik yerlerde kesişmiştir. Şimdi bu soruyu sorarken Hülya Hanım benim ne diyeceğimi kesine yakın bir biçimde biliyordur. Ancak neden bana böyle bir soru sordu doğrusu çok zoruma gitti. E, çünkü bu soruyu sorduğu zaman bu soru, bağışlayın Hülya Hanım ama yanıt almaya hak eden bir soru değil. Ee, şöyle söyleyeyim, daha önce söylemiştim ya hani şeye giden, e, köyünden teknik üniversiteye gidip sonra da NASA'ya da, NASA'da mühendis olan adam köyüne bayram ziyaretine geldiğinde birisi uçağı bir anlatsana demiş, o da anlatmış, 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 müthiş anlatmış, meli tepmeli e, motorları. Sonra e, havalandığını söylemiş. Onu soruyu soranın yanındaki de demiş ki peki havada nasıl kalıyor demiş. O da Allah'ın hikmeti demiş. Yani bu da ancak böyle cevap. Bir kusura bakmayın.
Peki. Mehmet Şener arkadaşımızın bir sorusu var.
Evet.
Hocam bir de birkaç dakika sonra ara vermek zorunda kaldı.
Tamam.
Herhangi bir dine mensup olmak, materyalist olmakla çelişir mi?
Yani çalışır desem ne, çalışmaz desem ne? Ee, önce bu farkı bana anlatması lazım ki neyi sorduğunu anlayabileyim. Ama bu ikinci derste ele alacağım bir şey var. Daha doğrusu polisin ele aldığı. Laboratuvarda materyalist, dışarıda idealist diye tarif ettiği bir e, tipleme var. Eğer içerisi dışarısı diye bir ayrım yapacaksak ve bunu tümleşik olarak göreceksek, materyalist olan bir insanın edimini, eylemini, yaşama bakışını, dünyaya kabullenişini etkilemediği sürece e, herkes farklı bir saat taşır, herkes farklı bir yüzük taşıyabilir. İstiyorsa din gibi bir süsü de taşıyabilir.
Teşekkür ederim. Son soru Ufuk Abalıoğlu arkadaşımızın.
Rica ederim.
Evet.
Bilimin henüz açıklayamadığı bir konuya metafizik yaklaşım, materyalist yaklaşım farkı nedir? Bilim ve bilimsel yaklaşım açıklayabilir miyiz?
Çok açık. Sorunun yanıtı da Ufuk Bey'in e, sorusunda var.
Vermiş zaten.
Bilimin açıklamadığı bir konu açıklanacak demektir. Veya da açıklanmaya çalışılıyor demektir. Materyalizm bilimle son derece yakından bağlantılıdır. Dolayısıyla bugün bilim neyi açıklıyorsa materyalizm de onu açıklar. Dün metafizik neyi açıklıyorsa bugün hala aynı şeyi açıklar. Böyle cevap vereyim.
Teşekkür ederim hocam.
Rica ederim.
Hocam arkadaşlardan gelen başka soru yok. Süresi içerisinde <clears throat> bu söyleşiyi bitiriyoruz.
Tamam.
Çok teşekkür ederim ben size.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
İkinci derste görüşmek üzere.
Tamam.
Hoşça kalın hocam.
İyi günler.
İyi günler hocam. Bu söyleşiyi bitiriyoruz.
Tamam.
Çok teşekkür ederim ben size.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
İkinci derste görüşmek üzere.
Tamam.
Hoşça kalın hocam.
İyi günler.
İyi günler hocam.